Herkese merhabalar, ben uzman diyetisyen İzan IŞIK. Her güne bir soruda 19. gündeyiz. Bugünün sorusu, ara öğün yapmak şart mı? Ara öğün yapmadan kilo verebilir miyim? Ara öğün normal ana öğünlerimiz dışında yaptığımız öğünlere deniyor öncelikle. Bu bazen anlaşılamayabiliyor. Ya ağzıma sadece bir lokma bir şey attım arada deyip onu bir öğün olarak görmediğimiz zaman bu ağza atılan bir lokmalar sonrasında sıkıntı yaratabiliyor. O sebeple ana öğünler dışında yapılan her atıştırmanın bir ara öğün olduğunu unutmamak lazım. Ara öğün kaloriden, sağlıklı olmasından bağımsız olarak yapılan her öğüne deniyor. Sıklıkla bir şeyler yemenin, birkaç saatte bir besin tüketmenin metabolizmayı hızlandırdığı düşünülüyor. Bu bize böyle öğretiliyordu önceden. Ama orada bahsedilen aslında sadece besinlerin termik etkisinden gelen bir metabolizmayı hızlandırma etkisi. Ama besinlerin termik etkisi de o kadar düşük ki aslında metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olduğunu söyleyemiyoruz ne yazık ki. Ve ara öğün yaptığınızda bu ara öğünler size yeterli gelmiyorsa, açlık haliniz devam ediyorsa, bir sonraki öğüne daha aç başlıyorsanız günlük enerji alımınızı da artırması anlamına geliyor. Ancak tabii ki normal seyirde doğru bir ara öğünle kısa süreli açlığın bastırılması ve bir sonraki öğüne daha kontrollü bir şekilde başlanması hedefleniyor. Bunun için de şeker oranı düşük, basit şeker oranı düşük, proteini yüksek, kompleks karbonhidrat içeren bir ara öğün yapmak gerekiyor. Kan şekeri açısından bakıldığında da önceden yine özellikle diyabet hastalarına 3 ana 3 ara öğün şart deniliyordu. Ancak son yıllarda bu da değişti ve diyabet hastaları da aslında ara öğün yapmak zorunda değiller. Eğer buna ihtiyaç duymuyorlarsa, kan şekerleri öğün aralarında düşmüyorsa veya kan şekeri regülasyonu sağlanabiliyorsa ara öğün yapmak zorunda değiller. Burada bu durum hastaların rutinlerine göre değişiyor ve bireysel toleranslarına göre değişiyor. Besin sıklığından ziyade besinin içeriği önemli. Yani sağlıklı kan şekeri seviyelerini sürdürmek adına yapılan her bir ara öğün gereklidir diye söyleyemiyoruz. Ara öğün yapmak herkes için faydalı olmayabilir ancak bazı insanlar için de tam tersi oldukça fayda sağlıyor. Yemek yemeden çok uzun süreler geçirildiğinde enerji düşüklüğü yaşanabiliyor ve aşırı acıkmadan dolayı öğünde tüketilmesi gerekenden çok daha fazlası tüketiliyor ve yine burada da enerji alımı arttığı için yine olumsuz bir durum meydana gelmiş oluyor. Özellikle ana öğünlerin aralıklı olması gerektiği günlerde ara öğün yapmak bu açıdan oldukça fayda sağlıyor.
Ara öğünlerinizden en yüksek faydayı görmek için birkaç yol söyleyeceğim şimdi. Birincisi miktar. Ara öğünlerde bu değişebilir ama ortalama 200-250 kaloriyi aşmayacak şekilde şeker oranı düşük, protein oranı yüksek, kompleks karbonhidrat içeren bir besin tercih etmek en iyisi. İkincisi sıklık meselesi. Ara öğün sıklığı, sayısı günlük aktivitenize ve öğün büyüklüğünüze göre değişkenlik gösterebilir. Eğer çok aktifseniz günde 2-3 kez ara öğün yapabilirsiniz. Daha hareketsizseniz günde bir tane ara öğün yapabilirsiniz. Üçüncüsü taşınabilirlik. Yanınıza taşıyabileceğiniz ara öğünler olmalı. Bunlar sizi acıktığınız zaman abur cuburlara yönelmekten de kurtaracaktır. Tabii ki burada sağlıklı ara öğünler tercih etmek önemli. Meyve, süt, sandviç gibi besinleri yakınlarınızda, ulaşabileceğiniz noktalarda, çantanızda bulundurduğunuz sürece şeker oranı yüksek, yağ oranı yüksek olan abur cuburlara yönelmeyeceksinizdir. Ve bununla birlikte paketli olan sağlıklı alternatifleri de her zaman tercih edebilirsiniz. Ve son olarak kaçınılması gereken atıştırmalıklar, yani bu abur cuburlardan bahsedeceğim. İşlenmiş, yüksek şekerli, yüksek yağlı bu tarz yiyecekler size ani bir enerji verebilir ama bu geçici olacaktır ve sonrasında daha çok acıkacaksınızdır. O sebeple olabildiğince bunlardan kaçınmaya çalışıyoruz. Günümüzdeki modern insan hayatına bakıldığında sabah, öğle yemeği ve akşam yemeği tüketilebiliyorsa bu zaten çok güzel bir şey. Sabah ve öğle yemeği arasında genellikle daha kısa bir ara oluyor. Bu sebeple öğleden sonra daha çok açlık hissi yaşanıyor ve akşama daha fazla besin tüketimi gerçekleşiyor. O yüzden 3 ana öğün tüketebiliyorsanız bir de öğle ve akşam arasına bir ara öğün koyduğunuz zaman bu gerçekten harika olacaktır ve enerji kontrolü, besin tüketimi kontrolü yapmanıza fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda eğer kilo vermek istiyorsanız da oldukça yararlı bir yöntem olacaktır. Akşam yemeğinden sonra bir ara öğün yapabilirsiniz ama bu ara öğünü uyumadan 2,5 saat önce bitirmiş olmanız yine önemli bir detay ve mümkün mertebe akşam geceye kalan ara öğünlerinizi fazla kalori içermeyen daha küçük porsiyonda tüketmelisiniz. Ve evet, ara öğünsüz kilo verebilirsiniz ama veremeyebilirsiniz. Bu tamamen kişisel olarak değişir. Sonuçta bu kişisel bir tercih, ara öğün yapmak veya yapmamak. Ara öğün yapacaksanız da sizi tok tutacak, daha fazla acıkmanıza engel olacak doğru ve sağlıklı alternatifleri seçmek çok önemli. Varsa sorularınız yorumlarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.